Biraz önce biz de çalışmaları yakından takip ediyoruz. Önümüzdeki dönemde belki de bir alt komisyon oluşturulup o komisyon e, İmralı'ya gitmesi söz konusu olacak mı? Ya da böyle bir talebiniz olacak mı? E, bir de e, Suriye'deki durum, S D G ile zaman zaman geçiş hükümeti ya da ona bağlı gruplar arasında e, çatışmaları oluyor.
Hı hı.
Bazı Arap aşiretlerinden S D G aleyhine açıklamalar var. E, riskli bir durum söz konusu. Siz Suriye'deki bu tabloyu e, Türkiye'deki bu süreç için bir risk olarak değerlendiriyor musunuz?
İki sorunuz var sizin. Biri komisyon İmralı'da Öcalan'la görüşmeli mi sizce dediniz.
Evet. Adaya gidecek mi ya da gitmeli mi?
Adaya gidecek mi dediniz. Diğer sorunuz da e, Türkiye'deki süreçle bağlantılı olarak Suriye'deki gelişmeleri biz, bizim bir risk olarak görüp görmediğimizi.
Bir risk.
E, isterseniz sondan başlayayım. E, biz e, bir risk olarak değil e, ve birbiriyle elbette bağlantılı, bu kadar e, bağlantılandırarak değil, ancak e, doğru bir e, okumayla Suriye'deki durumu analiz etmek gerektiğini düşünüyoruz. Ve yine bu partimizin en başından beri e, istikrarlı bir biçimde, tutarlı bir biçimde ısrarla ifade ettiği bir tutum. Ne diyoruz? Türkiye'de çözüm ararken Suriyeli Kürtlerle de özellikle tarihi ve kalıcı bir uzlaşının arayışında olmalı Türkiye. Böyle bir politika yürütmeli. Dolayısıyla Suriye'de Kürtlerin kazanımları, halkların kazanımları, Suriye'de demokratik bir Suriye'nin oluşumu, bugüne kadar e, ki kazanımların korunabilmesi ya da işte oradaki halkların kararıyla ademi merkeziyetçi bir yapının oluşması veya kendi kararlarını kendilerinin vermeleri, bunlar bir risk değil, olsa olsa fırsata dönüştürülebilir Türkiye açısından. Türkiye burada nasıl bir pozisyon alacağını yine stratejik bir kararla yaklaşmalı. Yani bir yandan e, Türkiye'de tarihsel bir eşiğin kalbinde olacaksınız ve bunun bölge açısından etkilerinden bahsedeceksiniz. Orta Doğu'nun ateş çemberinde olduğunu söyleyeceksiniz. Bu ateş çemberinden korunmanın yolunun daha çok e, demokrasi, eşitlik ve barış olduğu iddianız olacak. Öte yandan başka bir yaklaşım sergileyeceksiniz. Bu bir paradoks. Bir kere bu paradokstan vazgeçmek ve bu yaklaşımı değiştirmek gerekiyor. Suriye Suriyelilerin ise Suriye'ye ve Suriye'nin geleceğine Suriye'de yaşayanlar karar verir. Evet, iç politika ve dış politika birbiriyle çok bağlantılı artık Türkiye'de ve epey zamandır böyle. Yine ayrı düşünülemez. Ancak Suriye'nin iç işlerine de doğrudan karışma yetkisi tanımaz bir başka ülkeye bu.
Biz hep söylüyoruz. Kuzeydoğu Suriye ile Türkiye arasında kurulması beklenen ilişki gerginlik üretmemeli, dostluk üretmeli. Dostluk olmalı arada. Suriye'de yaşayan Kürtlere dönük tehdit dilinden vazgeçilmeli. Kürtlerin bu konudaki hassasiyeti dikkate alınmalı ve bunun üzerinde tarihsel arka planıyla birlikte değerlendirilmeler yapılmalı sevgili arkadaşlar. Yaklaşım bu şekilde olmalı. Suriye'den buraya uzatılan eli tutmamak, reddetmek niye? Nasıl bir faydası olur bunun? Bunun bir katkısı olmaz. Bu el karşılıksız bırakılmamalı, diyalog çağrıları yanıtsız bırakılmamalı. Nitekim bir takım temaslar olduğuna dair gördüğümüz kadarıyla yetkililerin yaptığı açıklamalardan, verdikleri söyleşilerden temaslar da olduğu tekzip edilmedi, aksine teyit edildi. Ama bunun daha somut bir hale bürünmesi gerekiyor. Kürtler karşı karşıya getirilmemeli. Suriye'de bölüp parçalamayı değil, eşit kardeşliği pekiştiren, takiyeci değil, stratejik dönüşümü esas alan bir politika izlenmeli. Bu açıdan baktığımızda bir risk değil, bir fırsat olabilir Türkiye için, bölge barışı için e, Suriye'de e, Türkiye'nin alacağı rol, yapıcı pozisyon. İmralı'da Sayın Öcalan'la görüşmelere gelince biliyorsunuz bu e, sürecin ivme kazanması yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın yaptığı e, çağrıyla e, oldu. Bunu açıkça ifade etmek gerekir. Evet, e, Sayın Bahçeli'nin çağrısı, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, ortaya koyduğu siyasi irade, bunun bir devlet politikası olduğunu söylemeleri, altını çizmeleri. Ancak Sayın Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta yaptığı çağrı, akabinde dokuz Temmuz'daki video mesajı e, çok somut bir takım girişimleri ve adımları ortaya çıkardı. on bir Temmuz'da Süleymaniye'de silahlar yakılarak imha edildi. Bu kadar e, somut bir gelişmeleri sağlayan ve bu süreci hızlandıran, bu sürecin önemli aktörlerinden biri olan, esas muhataplarından biri olan Sayın Öcalan'ın fikirlerinin bir şekilde barış ve demokratik toplum sürecine doğrudan akması gerektiğini başından beri ifade ediyoruz yine. Bunun için çalışma koşullarının oluşturulması, iletişim olanaklarının sağlanması gerekir. Bakınız, buna sorduğunuz Suriye meselesi de dahil olmak üzere. Sözünü ettiğimiz kişi Sayın Öcalan yalnızca P K K'nin lideri değil. Milyonlarca insanın fikirlerinden etkilendiği bir liderlik gücünden bahsediyoruz. Bu gücü dikkate almak, önerilerini almak, katkılarının doğrudan ulaşabilmesini sağlamak çok önemli. Komisyonu nasıl Cumhuriyet Halk Partisi çok önemli olduğunu ifade ediyorsa ki en başından beri Kürt meselesinin ve Türkiye'nin demokratikleşme sorununun çözüm adresi olarak meclisi işaret etti.
Ee, yine iktidar partisi meclisin çatısı altında konuşulmalı bu sorunlar dedi. Sayın Öcalan da meclise işaret etti. Kritik bir yer olduğunu, kritik bir rolü olabileceğini tarihsel bazı örnekleriyle birlikte e, ifade eden bir liderlik gücünden bahsediyoruz. Ne gerekiyorsa yapılmalı silahların tümden devre dışı bırakılması için. Tüm mekanizmalar işletilmeli. Bu konudaki tavrımız zaten e, biliniyor. Başka var mı sorusu olan? Sizi...
Pirsa min jî hema di derbarê Rojava de bû ya rastî, yanî behsa operasyonê.